Evet, yine o iki dakikalık dertlenme perilerinden geldi. Arkanızda iki tane taş gibi şey dururken, cisim dururken bazı şeyleri yapmakta zorluk çekebiliyorsunuz ama yola bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Çünkü gelecek nesilleri düşünüyorsunuz, arkadaşlarınızı düşünüyorsunuz, kendinizden öte şeyleri düşünüyorsunuz. Bu yüzden devam etmek zorundasınız. Biz de öyle yapıyoruz şu anda. Ve diyoruz ki kuvvet vektörleri. Kuvvet vektörlerinde dikkat etmemiz gereken bir takım özellikler var. Ee, bunlar genellikle işte paralel kenarlıktan gelen bir takım ekleme çıkarma özellikleri vardı hatırlayacak olursak. Vektörleri birbirine eklerken veya vektörleri birbirinden çıkartırken yer değiştirecek şekilde işte dışa bakan, içe bakan bir takım vektörel gösterimler söz konusuydu. Buna dikkat etmek önemli. Devamında kartezyen vektör formunu kullanıyoruz. Yani demek istediğimiz x, y veya gerekirse z eksenlerine göre nokta biçiminde bir konum belirliyoruz. Başlangıç konumu olabilir bu ya da bellidir bu, bize sorulur. Biz sonuçtaki final konumunu bulmaya çalışırız veya işte belirli bir büyüklüğe çevirmeye çalışırız onu. Skaler büyüklüğe çevirmeye çalışırken zaten cross product kullanıyoruz. Dot product'ı da yani nokta gösteriminde genellikle ne derler? Finalinde ve başlangıcında olan e, vektörel gösterimde kullanıyoruz. Daha doğrusu daha derli toplu bir ifadeyle biz kartezyen formunu başlangıcı ve bir vektörün başlangıcı ve sonunu belirlemek için kullanıyoruz. Aradaki uzunluğu ise neyle belirliyoruz? Çizgi formuyla belirliyoruz da diyebiliriz. Ama şeye dikkat etmek önemli. Cross product'ta sanıyorum ki şey de yapıyorduk. Hmm, negatif ifadelerden de e, faydalanabiliyorduk. Yok, faydalandığımız yoksa dot mıydı? Dot'tı galiba. Aynen. I J K gösterimi. Bunlar negatif de olabiliyor. Ama dot product'ta böyle bir özellik yok. Dot product işte iki nokta arasındaki mesafeyi bulurken pozitif olmak zorunda. Cross product zaten şey, hmm, vektörel büyüklüğünü hesaplarken kullanılıyor. Daha doğru ifadeyle. Aynen. Yine toplayalım. Cross product vektörel büyüklük, dot product skaler büyüklük. Yani iki nokta arasındaki farkı bulurken zaten fark diyorum bakınız ya da mesafe. Ne kullanılır?
Mutlak işareti kullanılır. Mutlak parantez içerisinde değerlendirilir. Skaler büyüklük zaten dediğimiz gibi bir nitelik taşır. Ne niteliği taşır? Pozitif de olsa, negatif de olsa onun mesafesini, efendim söyleyeyim kütlesini vesaire belirten e, büyüklüktür. Yönsüzdür. Yönsüz büyüklük de denir. Vektörel büyüklük zaten yönlü büyüklük olacak. Onu da cross product'ta göreceğiz. Çeşitli sembollerimiz var. İşte vektöre bir gösterim budur, bir gösterim budur. Birim vektörde genellikle çatı işareti kullanılır. Herhangi bir kuvvet vektöründe ise üstünde ok yer alır. Zaten bunlar klasik bilgilerdir. Eğer mesafe belirlemek istiyorsak da yukarısındaki o çatı kalkar. Zaten fizik bir bilgisi bu. Yine o oynatma listesinde bahsetmiş olduğumuz konu. Ya mutlak içerisinde vektör değeri verilir mesafe olduğu için ya da doğrudan A'da yazıp bulabiliriz. İşte başı, vektörün başı, yani ulaştığı yer, kuyruğu, tail dediğimiz yer, yani başladığı yer. Aradaki açımız var. Line of action dediğimizde buradan hareketin devamlılığını gösteren e, normale dik olan bir sürekli kesikli veya kesiksiz doğrudur. Yani o sorusuna göre değişebilir. Neyse, çok kafa karıştırmaya gerek yok. Skaler çarpımda bizim için önemli olan A'dır. A'nın kendisidir. İşte tam tersi durumda da eksi A şeklinde ifade edilir. Skaler e, çarpımdaki olayda ya da skaler toplamdaki olayda şey yaparız işte. Her birinin e, büyüklüğünün toplamı veya işte toplam çarpımı artık neyse. Negatifse negatif, pozitifse pozitif olarak değerlendirilir. sıfır nokta beş A şeklinde bir büyüklüğü oluyor bunun. Skaler büyüklüğü. Eğer aşağı doğru iki buçuk deseydi de yine sıfır nokta beş alacaktı ama eksi sıfır nokta beş alacaktı. Bunun skaler büyüklüğünü ifade etmek isteseydik, yani mesafesini ifade etmek isteseydik başka bir ifadeyle yine sıfır nokta beş diyecektik bu içerisinde alıp. Vektör ekleme zaten paralel kenar kuralı. Yine bir üçgen yapıda vektör ekleme çıkarma işlemi. Kuyruğu, başı, başı, kuyruğu, başı. Eğer kuyrukla baş temas ediyorsa genellikle e, bileşke vektörü ya da e, daha doğru bir ifadeyle toplam vektörü İkisinin, yani bir e, vektörün verilen kuyruğuyla verilen başının, diğerinin verilen başının arasındaki mesafe olur. Tam ters durumda da şöyle geldiğini düşünürsek eğer vektörün, yine bu şekilde olacaktır. Zaten şey, hmm, ne derler ona, paralel kenarlıkta buradan e, getirir olayı. Bakın B'yi buraya koyduk, yerine yazdığımızda zaten paralel kenarın köşegeni şeklinde ifade etmiş olduk. Vektör ekleme yine aynı işlemler. Yani bir R vektörünü elde etmek istiyorsak, bir toplam bileşke vektör elde etmeye çalışıyorsak bileşenlerini e, toplamını mesafesi olarak yazarız. Yönü farklıysa artık negatifse negatif, pozitifse pozitif etkiler. Burada sinüs ve kosinüs yasaları önemli. Daha doğrusu kuralları. Sinüs yasası bize der ki herhangi bir kenarın karşısındaki açı ilişkisi cinsinden o kenarın karşısındaki açının, yani kom, komşu değil karşı açısının, ona bakan, kenara bakan açının sinüsünün oranı diğerinin sinüsünün oranına, diğerinin kenar büyüklüğünün sinüsünün oranına, o da yine bileşkenin büyüklüğünün sinüsünün oranına eşittir der. Kosinüs de bunun farklı bir gösterim aslına bakarsınız. Hani oransal gösterim açısından hemen hemen aynı. Sinüsler birbirini götürür. C eşittir A kare artı B kare eksi iki A B kos gelir. Bu da şeyden geliyor. iki A eksi B'nin karesi miydi? A eksi B eksi B A kare eksi A B aynen A eksi B'nin karesinden geliyor buradaki C mantığı da. Bunun karekökü olacak tabii ki. Şey yani birim çemberde yapmıştık ya kalkülüste. Oradaki mantıkla aynı. X eksi y'nin karesi eşittir bir. Karesinin karekökü, karekök ya da karelerinin toplamının karekökü olacak şekilde daha doğru bir ifade olur. Böylelikle ulaşırız. Yine kuvvet vektörlerine dair bir takım örnekler söz konusu. F bir ile F ikinin toplamı bu şekilde gösteriliyor. Paralel kenar kuralından yine F R yani her üçünün toplamı da F bir artı F ikinin F üç ile olan bileşke vektörünün karşılığıdır. Yine burada bir takım örnekler söz konusu. Bunlara daha sonra geliriz.
Bir açının tümleyenini bütünleyenini alırken kullandığımız yöntem. üç yüz altmış eksi iki çarpı altmış beş bölü iki genellikle verir. Ama yüz seksen eksi altmış beş desek de aynı şeydir. yüz on beş santigrat derece. Santigrat derece nereden çıktı? Derece gelir. Havalar da yavaş yavaş ısınmaya başladı. Neyse. Böyle bir örneğimiz varmış. Bir tane soru değeri taşır mı? Belki taşıyabilir. İlk konulardan soru soracağını söylemişti hocamız çünkü. Kosinüs teoremine göre, kosinüs yasasına göre işte teoremi aynı şey. F R'ı bulun. Bir de açıyı bulun demiş sinüs teoremine göre. Ne yapıyorduk? Birinci vektörün büyüklüğünün karesi, ikinci vektörün kuvvet büyüklüğünün karesi. Bunların ikisini toplayıp eksi iki, ikisinin çarpımı çarpı kosinüs yüz on beş gelecektir. Çünkü kosinüs teoremi bunu gerektirir. Kosinüs yasası deyip duruyoruz deminden beri, onu da düzeltmiş olalım. İngilizce Türkçe çeviri yaparken karıştırabiliyoruz. Her neyse. Kök içerisinde on bin artı yirmi iki bin beş yüz eksi otuz bin çarpı eksi sıfır nokta kırk iki yirmi altı gibi bir şey çıkıyormuş kosinüs yüz on beş derecenin değeri. Tabi bunu söylerken de hesap makinelerimizi getirmeyi unutmayalım. Uyarısını tekrardan yapmış olalım. Sinüs teoreminden bu sefer sinüs teta'nın baktığı bileşke vektörün kuvvetin büyüklüğünün yüz elli Newton olduğunu gördük. Sinüsün, sinüs teta'nın baktığı yer buysa iki yüz on iki nokta altı bölü sinüs yüz on beşi nedir diyerek bakıyoruz. yüz on beş derecenin baktığı açıda zaten iki yüz on iki nokta altı. F R'ı iki yüz on iki nokta altı bulmuştuk. Buradan oran orantı yaptığımızda çapraz çarpım otuz dokuz nokta sekiz derece gibi bir değer elde ediyoruz bu durumda. Fi mi oluyordu bu? Bu değer teta artı on beş dereceye eşit oluyormuş. Zaten öyle yani. Bakınız teta burası, on beş burası. Devamında bulunan değer de bunların toplamı olacaktır. Çünkü o kadar büyük bir yer, e, kaplamaktadır diyoruz. Devam ediyoruz yine cevap kısmından. Böyle bir durumda bileşke vektörün iki yüz on üç Newton ve beş, elli dört nokta sekiz derecelik bir yere göre elli dört nokta sekiz derecelik bir açı yaptığını söyleyebiliriz. Fi açısını sorduğu için otuz dokuz nokta sekiz artı on beş eşittir elli dört nokta sekiz olacaktır. Devamında böyle bir sorumuz daha var. Yine çözümü benzer şekilde. Dediğim gibi bakacağız soru örneklerine, yalnızca kon-, konsepti anlatıyoruz bu süreçte. Devamında örnek soru çözümü diye ayrı bir bölüm yaparız belki. Yine paralellikten gelen bir formülizasyon söz konusu. elli, kırk, otuz, yüz yirmiye altmış mı oluyor burası artık? doksan, yüz yirmi, altmış. Aynen. Veya böyle bir gösterim varmış. İşte iki yüz bölü sin altmış eşittir fx'in üzerinde bir şey var galiba. Fx üssünün sinüs elliye bölümü. Değil mi? Eşittir. İşte kalan artık neyse sinüs yasasına göre. Başka bir şey var mıydı burada? Yoktu. Burada da aynı şey. Yani iki yüzün baktığı yer neyse onun sinüsü. iki yüz bölü sinüs iki yüz Newton'un baktığı açı vesaire vesaire vesaire. Part A. Part A. A dediği yer herhalde yukarıda bir yerde. Fx iki yüz n çarpı cos kırk gelecektir. Şurası aynen. Doğru. Fx çünkü eksen itibarıyla zaten kırk dereceye komşu. Karşısındaki değer de Fy olduğu için burası sinüs olur. F Y'deki bileşeni de sinüs olur. yüz elli üç Newton, yüz yirmi dokuz Newton elde ediyormuşuz yaklaşık olarak. Ve dediğimiz gibi işte iki yüz bölü işte sin altmış efendime eşittir Fy bölü sin yetmiş eşittir F X üssü bölü sin elli şeklinde devam eden bir süreç var burada. Ve hesaplamalarımızı yaptığımızda yine yüz yetmiş yedi Newton'a ulaşıyoruz. X üssünde, Y'de de iki yüz on yedi Newton değerine ulaşıyormuşuz. Yine birbirlerine ekleme olayı var. Destekleyici kuvvetlerde veya aynı yüzey üzerinde bulunan ortak kuvvetler diye mi geçiyor? Coplanar'ın şeyini bilmek önemli. Türkçesini. Eş düzlemli, aynen. Ortak düzlemli olan değerlerin toplamını bulurken Fx artı Fy'nin bileşkenin kendisini, bileşke vektörün kendisine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yine benzer bir örnek. Toplamı aynı. Zaten bunlardan alışıkız. Kartezyen gösterim veya nokta gösterim dediğimiz olayda da Fx'e I, Fy'ye J, Fz'ye de Z'e de K düşecektir. Devamında yine böyle bir gösterimimiz var.
Artık y ekseninden aşağı indiğimizde eksi c olduğu için eksi c'ye göre işlem yapmamız lazım. F, F üssü x i artı f y yani f üssü y eksi c değerinden böyle bir şey elde ederiz. Yine eş düzlemli üç boyutlu kartezyen gösterimimizde bu şekilde yer almakta. Bir saniye, bu üç boyutlu değilmiş henüz. Bana öyle geldi. Yine iki boyutlu karışık gösterimler bu şekilde yer almakta. Ayrı ayrı kuvvetlerin nokta veya kartezyen gösterimleri işte. Bu bileşenleri birbirine eklerken ne yapıyoruz? Yine önemli bir detay. Sırayla I J bileşenlerini alıp toplayıp sonuç elde etmemiz gerekiyor her biri için. Ve F R Y'yi de bu durumda F bir Y artı F iki Y eksi F üç Y şeklinde buluyormuşuz topladığımız takdirde. Ne yukarısı eksi olacak mesela, burası eksi x olur. Efendim söyleyeyim, burası eksi y olur. Artı x gibi gibi gibi. Yani toplam bileşke vektörünün bu kuvvetlerin x eksenine göre olan kuvvetlerin toplamına eşit olduğunu söylüyoruz. R, R x söz konusuysa eğer R x veya R y de yine y eksenine göre yapılan kuvvetlerin toplamının vektörel ifadesidir aslına bakarsanız. Vektör kuvvet ifadesidir. Eğer biz bunu mutlak almaya çalışırsak F R değerinin kendisini yine skaler bir büyüklük bulmak adına karekök içerisinde x eksenine göre olan kuvvet büyüklüklerinin karesi artı y'nin kuvvet büyüklüklerinin karelerin toplamının karekökü olacaktır. Yine benzer bir soru. Özel üçgenler zaten beş, on iki, on üç, üç, dört, beş. Bunların kosinüs sinüslerini biliyoruz. Hesap makinesinde zaten bize gösterecektir. Yine unutmamamız gerektiğini ifade etmekte fayda var. Bir tane örnek sorumuz var yine. Burada artık x'e göre hesap yapacaksak dediğimiz gibi kosinüs kullanacağız. Çünkü komşu, bakınız açıya komşu. Y'ye göre hesap yapacaksak sinüs kullanacağız. Bakınız karşısında yer alıyor zaten. Yaklaşık değerlerini hesapladığımızda böyle bir durumda iki yüz otuz altı nokta sekiz Newton sağ, elli sekiz ya beş yüz seksen iki nokta sekiz Newton da yukarı gitmesi gerekiyormuş. Eğer aradaki teta'yı bulmak istersek de tanjant yapacağız. Yani karşı bölü komşu ya da sin bölü kos. Aynı şey. Sin bölü kos yaptığımızda da aynı değeri bulacağız. Burası sin değeriydi. Burası kos dışın değeriydi. altmış yedi nokta dokuz dereceyi elde etmiş olacağız böylelikle. Yine kartezyen vektör sorusunun çözümü. Yani skaler şekilde göstermeye çalıştığımızda da böyle bir değer elde edeceğiz.
Şeye göre, nokta gösterimine göre, kartezyen gösterimine göre artık her ne derseniz yukarıdaki kartezyen değildi. Direkt büyüklük buluyorduk. Yani artısı eksisi yok. Ama zıttı olsaydı olabilirdi belki. Aynen olur, olurdu o zaten. Ve aradaki ifadeyi bulmak adına karekök içerisinde bir ifade kullanmak gerekirdi. Yani f, ben F R'nin kendisinin büyüklüğünü öğrenmek isteseydim bu ikisinin kareköklerinin top, e, üslü ikilerin yani karelerinin toplamının karekökü yapacaktım. Hah, aynen. F R X'in karesiyle F R Y'nin karesinin toplamlarının karekökü bana F R'ın kendisini verecekti. Direkt karelerini toplasaydım da F R kare yapacaktım zaten. Burası da böyle bir mesele. O halde ara mı verelim? Evet, sağ el kuralına geçmeden evvel ufak bir mola veriyoruz. Arada şunu da ifade etmekte fayda var. Biz eğer açıyı düzlemi buraya almamız durumunda esas alırsak, yani düzlemden kuvvet vektörüne doğru esas alırsak, bu düzlem, bu kuvvet vektörü böyle bir varsayımda bulunursak, işte o zaman karşısı ne olur? Sinüs olur. Komşusu kosinüs olur. Ama bu genelde zaten eğik düzlem için geçerli oluyor. Eğer ben yüzeyi dikine ya da işte buradan şu iki elimin yaptığı ara, ara, iki elimin arasındaki açı değil de yukarısındaki açıyı alırsam, yani düzlemi dikine olarak alırsam şu şekilde ve buradaki açıya göre bir değerlendirme yapmam gerekirse vektörel çözümleme adına bileşenlerini ayırırken işte x ekseni, y ekseni her neyse. O durumda artık kırk beş derecenin karşısındaki olan ifade, yani şurası bizim için sinüs olur. Burası kosinüs olur. İşte o eğik düzlem dışındakilerde e, sin kayar kos koyar olayı geçerli değildir diyorum ya. İşte eğik düzlemde geçerli olmasının en büyük sebebi bu. Eğik düzlemde biz bileşke vektörü bulurken aslına bakarsanız onun neyine doksan derece olduğundan tümleyenine göre işlem yapıyoruz. Ama açının kendisine göre işlem yaptığımızda tabii ki karşısı sinüs, aşağısı kosinüs olacaktır. Buradaki işlemde de benim eksik ifade ettiğim şey tam olarak bu.
Açıyı esas alın. Açının karşısı her zaman sinüsü verir. Sinüs bileşeni verir. Açının komşusu, yani açının dibindeki o düzlem veya vektör her neyse orası da size kosinüs ifadesi olarak gelir. Orayı da o şekilde hesaplamanız gerekir. Tanjantı bulurken dediğim gibi sin bölü kos yaparsınız. Ee, burada y eksenine göre bir sinüslük durumu söz konusu. Burada x eksenine göre bir kosinüslük söz konusu. Az önce bahsettiğimiz mantıkla eğik düzlem olmadığı için sin kayar kos koyar mantığı yok burada. Ya da işte sinin x eksenine, kosun y eksenine göre olan değeri söz konusu değil. Burada tam tersi, daha açık olmak gerekirse. Neyse, çok kafa karıştırmadan Chapter ikiye geçeceğiz şimdi artık gerçekten.